Bunlar bu ayı panayır ayı gibi görüyorlar. Yani eğlence ayı. Sabaha kadar oturup da hiçbir ibadetle meşgul olmayıp da gaflet içinde yatma ayı görüyorlar. Görürsünüz Ramazan ayında stoklar tükenir. Görürsünüz pidecilerin önünde kuyruklar almış başını gitmiş. Siz zannedersiniz ki bu insanlar çok oruç tutuyorlar. Gündüzleri çok acıkıyorlar. Geceleri de yemek yiyorlar zannedersiniz. Ama halbuki böyle bir şey yok. Bunların oruç moruç tuttuğu da yok. Tutanlar da bir gün, iki gün, üç gün tutuyor. Beşinci gün tamam ben diyor görevimi yaptım, bırakıp gidiyor. İşte gaflette olan insanlar bunlardır. Uyduda acaba hangi dizi çıkacak, hangi film çıkacak, bütün zamanını bununla harcayan insanlardır. Biz bu insanlara diyeceğiz ki yazık. Yazık. Peygamber aleyhissalatü vesselamın bedduasıyla karşı karşıya geldiler. Neden? Aleyhissalatü vesselam her kim bu aya erişirse ve kendini Rabbine bağışlatmazsa, bunun yollarını aramazsa burnu yere sürsün diyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam.